Oo, iyi günler. Buyurun.
Bizim mi bunlar?
Sen zahmet etme, sen zahmet etme, bırak.
Oo. Nasıl taşıdın bunları Cafer? Gülle gibi ya.
Ne olacak efendim? Koyduk bizim el arabasına.
Sağ ol Hüseyin Efendi.
Lafı mı olur efendim? Bu kadar alışverişimiz var.
Kim geldi İbrikçi?
Caferler Cenap abi bizim siparişleri getirmişler.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
İyi günler.
İyi günler Cafer'cim. Nasılsın?
Sağ olun efendim. Kayınbabamın çok çok selamı var.
Teşekkür ederim. Sen de öpseydin tarafımdan.
Öptüm efendim. Dükkan onların dedi. Ne emirleri olursa hiç çekinmesinler dedi.
Duydun mu Sıtkı? Anadolu insanı bu işte böyle vefakar, tok gözlü. Cafer'cim borcumuzu da ödedin mi?
Ödedim efendim. Üstünü bile getirdim. Buyurun.
Kalsın, kalsın, kalsın rica ederim. O senin hakkın Cafer'ciğim.
Bereket versin.
O nasıl hakmış?
Sıtkı, Hüseyin Efendi'ye de bahşiş ver canımın içi.
Vereyim Cenap abi.
Aman canım ne bahşişi Allah aşkına? Lafı mı olur? Şurada iki torba taşıdık yani.
Yetmez mi?
Yeter yeter. Ne olacak daha?
Bereket ver.
Oo.
Bereket versin. Siftah sizden. Sen de kaç bahşiş alacaksın aslanım ana?
He.
Yalnız eskici sana biraz kırgınım.
Niye? Ne gibi bir hatamız oldu acaba efendim?
Bize sattığın o külüstür çamaşır makinesi çalışmıyor.
Heh, ben de şimdi onu söyleyecektim Cenap abi. Ağzımdan aldın.
Oldu mu şimdi Hüseyin? Mahcup ettin bizi bak.
Tövbe! Nasıl çalışmaz? Taş gibi makine vallahi. Alman malı, orijinal. Bakarım şimdi ben ona. Düşük voltajda çalıştırdığınızda motoru mu yandı acaba?
Neredeyse hiç çalışmadı Hüseyin Efendi. Geçenlerde şöyle bir çevirdim. Fıs.
Duydun mu eskici? Ha? Garanti isterim.
Garantimiz garanti de. Allah Allah. Yapmaması lazım böyle bir şey. Ben bir bakayım.
Bak, eskici çalıştıramazsan yenisini isterim.
Duydun mu Hüseyin?
Tamam efendim, yapacağız bir şey.
Hadi bakayım. İbrikçi sen ne içiyorsun?
Çay yaptım Cenap abi, ister misin?
Hadi, hadi doldur bakayım bir bardak. Fazla koyu olmasın sakın. İçelim şöyle Esmer'le karşı karşıya.
Ha, Esmer mi dedi?
Karışma sen o işlere. Esmer sarışın. Makineye bak. Yürü.
Sıtkı, Esmer'i görüyor musun orada mı canımın içi?
Orada galiba Cenap abi. Perdenin arkasından sana bakıyor.
Baksın güzeller güzeli.
Merhaba, nasılsınız efendim?
Saygılar efendim, siz nasılsınız?
Sağ olun efendim, siz nasılsınız?
Çocukları ziyarete geldim ben de.
Ne güzel, ne güzel. İzninizle.
Güle güle.
İyi günler.
Kim bu hanım?
Şükrü Bey'in annesi Cenap abi, tanımadın mı?
Aa, tanımadım. Aklım esmerdi.
Cemil abi. Cemil abi dur yapma gözünü seveyim Cemil abi. Cemil abi. Cemil abi yapma gözünü seveyim gel.
Gelmeyin peşinden. Yakarım. Bitti yeter. Cenap Bey nereye gidiyorsunuz? Beni de götürün lütfen.
Bir iş konuşmasına Cemil Bey hayrola?
Karımdan kaçıyorum. Hapsetti beni eve. Beni de götürün.
Cafer tut şunu bana.
Bırak beni be. Bırak. Bırak.
Cemil abi bir dakika.
Bırak yakarım kendimi bırak.
Cemil buraya gel, fena olacak. Cemil dedim. Tut şunu Cafer.
Vah vah, çıldırmış mı bu ayol?
İşte Nazım'ın memleketimden insan manzaraları bu işte ibrikçi, anlıyor musun? Trajikomik. Esmer'in perdenin arkasından göz süzüyor, İstanbul'un orta yeri sinema. Cemil Bey karısına kızmış, gaz döküp kendini yakıyor. Sen bunun resmini yap işte. Hadi canım içi.
Buyurun. Buyurun yoğurtçu. Şşt, kes kes.
Nasılsın Cafer'cim?
İyiyim efendim çok şükür. Sayenizde.
Emekçinin sesini duyuyor musun ibrikçi?
O biraz kapı kulunun sesi Cenap abi, emekçinin değil.
Evet haklısın ama yine de Cafer'siz bu apartmanda yaşanmaz.
Aman efendim ne şeref. Allah razı olsun.
Sabri Beyler evde mi?
Türkan Hanım'ın yanındalar. Muayenehanede.
Muayenede mi? Biz de kiramızı verecektik Cafer.
Ne kirası efendim? Daha aybaşı gelmedi. Vermeyin domuza, beklesin.
Verelim verelim paramız bitmeden.
Sıtkı hadi canımın içi. Sabriciğimin yanaklarından öpelim.
Şimdi ayıp olmasın Cenap abi doktorun yanında.
Aman efendim olmaz. Sen ona parayı helikopterden göster. Havada kapar vallahi.
Bunakların arasında ben ne yapacakmışım kızım? Vallahi gelsin babası, kırdıracağım bacaklarını.
Duyuyor musunuz efendim? Hep böyle maalesef. Hayır helali hoş olsun ama avuç dolusu da para.
Ah, hastası geldi Türkan Hanım'ın anneciğim, biz gidelim.
Gelsin konuşacağım.
Bırakın bırakın.
Buyurun.
Efendim.
Ah! Cenap Beyler.
Buyurun efendim.
Saygılar hanımefendi, nasılsınız?
Hoş geldiniz, sağ olun. Siz?
İyi olmaya çalışıyoruz hanımefendi. Bu ülkede ne kadar iyi olunursa. <laughs>
İyisiniz efendim, iyi maşallah. Bu sabah gelen torbaları gördük.
Nerelerdesiniz Cenap Bey? Hiç görüşemiyoruz. Çapkınlıktan vakit bulamıyorsunuz herhalde.
Neler söylüyorsunuz Ayla Hanım? Aa.
Biz de size uğramıştık şimdi hanımefendi. Burada olduğunuzu duyunca.
Kiranızı getirmiştik de.
Kira mı? Aman efendim, ne acelesi vardı, alırdık.
Siz bakanlıktan mı geldiniz evladım?
Bakanlık mı efendim?
Bakanlıktan teyzeciğim. Sağlık Bakanlığından. Beyler müfettiş.
Ha evet. Teftişe gelmişiz. Duydun mu Sıtkı? Hı hı.
Duydum Cenap abi. Teftiş.
Şikayetçiyim bunlardan evladım. Ayla.
Efendim anneciğim.
Sıkıldım. Ne zaman bitecek bu resim?
Fotoğraf değil bu teyzeciğim. Bitmez öyle.
Hanımefendi oturuyoruz ne güzel. Sıkılmayın lütfen.
Hadi Aylacığım, sıkıldım çocuğum. Gidelim artık.
Aa, niye böyle yapıyorsunuz anneciğim, aşk olsun.
Biraz daha sabır hanımefendi lütfen. Bir bardak daha pembe şarap içer misiniz? Vereyim mi?
Ver içeceğim.
Hı hı. Buyurun. Afiyet olsun.
Bitiremem ben böyle Cenap abi. Aa, bunaldım.
Bunalma hemen ibrikçi. İç dünyasını yansıtmaya çalış, anlatabiliyor muyum? İç güzelliğini.
Ah.
Ah, bir anlayabilsem. Bana doğru bakar mısınız teyzeciğim? Hı.
Evet, güzel güzel. Aa, Ayla Hanım biraz daha şarap.
Ay bilmem ki, başımı döndürüyor ama.
Dönecek hanımefendi. Başımızın dönmesi için içiyoruz bunu, değil mi? <laughs> Sağlığınıza.
Sağ olun. Sizin de.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Baban işten döndü mü kızım?
Hayır anneciğim, dönmedi daha. Ara sıra böyle gidip geliyor efendim, Alzheimer.
Farkındayım hanımefendi, Alzheimer. <laughs>
Ay evet, ondan.
Bak teyzeciğim yine daldınız. Şöyle bakacaktınız. Şöyle bak şöyle şöyle.
Şöyle anneciğim, bakın babamla yanak yana duruyormuş gibi.
Ayla aç kapıyı, baban geldi kızım.
Ah, açmayın efendim.
Evet.
Belki Sabri Bey'dir, canınızı sıkabilir.
Aa.
Ben açayım Cenap abi.
Ya. Sen devam et canımın içi, bir şey olmaz. Ben Sabriciğimle konuşurum.
Oo, buyur Sabriciğim.
Burada mı onlar?
Buradalar. Hayrola, seni sinirli görüyorum biraz.
Sinirliyim evet. Elimden her an bir kaza çıkabilir. Beylik tabancam burada.
Aa, saçmalamayın canım. Tabanca mı? Aa.
Tabanca evet.
Aa.
Söyleyin onlara bu rezalete son versinler, vallahi vuracağım ikisini de.
Bırak şimdi Sabriciğim.
Kim geldi Ayla?
Sabri Bey anneciğim.
Karışmasın işimize. Niye geldi gene bu?
Vuracakmış bizi anneciğim.
Vuracağım evet vuracağım. Bu namus meselesi.
Tut Cenap abi aman.
Dur Sabri Beyciğim konuşalım. Bırak tabancayı mabancayı. Diyalogla her şey hallolur canımın içi.
Ay, ay o ne? Tutun şunu.
Ha, katilin horozu.
Kış kış.
Ay buraya mı kaçtı o?
Bir sen eksiktin musibet.
Gel lan buraya. Çatlak. Katil de bıraktı gitti başıma. Bütün gün got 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 got.
Ya zor efendim zor. Merhaba.
Merhaba.
Kesmeyin sakın hayvanı. Hakkımı helal etmem.
Aa, kız siz de mi buradasınız?
Buradayız efendim maalesef burada.
E ne yapıyorsunuz öyle?
Resmini yaptırıyoruz efendim annemin. Resmini.
Manyak mısınız kız siz? Ay. Aa, bu ne böyle hortlak gibi?
2, 3. Kahve mi yaptın İbrikçi?
Hazır Cenap abi.
Koy oraya geliyorum. Oh! Hamlaşmış mı ibrikçi?
Yürü biraz abi.
Yürüyeceğim. Her yere taksiyle gidiyoruz. Yürüyelim.
Ne iyi olur Cenap abi.
Ki... Duydun mu gürültüyü?
Ya neydi o Cenap abi? Bir yerlerde gene cam çerçeve indi.
Kavgasız gün geçmiyor ki bu ülkede. Ya ibrikçi merak ettim, öğren şunu hadi.
Öğrenim Cenap abi, ben de merak ettim.
Aman dikkat et, Celil filan gelmesin.
Karısı onu eve hapsetmiş Cenap abi, gelemez.
Canım sen yine tedbirli ol. Hadi bakayım. Sana geldim İstanbul. Kavganın gözyaşının içinden.
Cafer?
Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Ne oldu böyle yahu, merak ettik.
Sorma, Yavuz Bey elini kırdı.
Elini mi kırdı?
Ha, öfkeyle bir yumruk, tahta korkusundan dolaba saklanmış.
Oo.
Şerefsiz üçkağıtçı.
Hem ne şerefsiz. Adam çık konuşmaya geldim diyor. Bir şey yapmayacağım diyor. Abicim abicim yalak.
Gözüne mi vurdu?
Gözüne.
Oh iyi olmuş.
Gözüne ama tutturamadı ki katil. Olduğu gibi dolabın kapağına.
Çok gürültü var bu apartmanda Sabri Bey. Her gün bir olay.
Var efendim var, haklısınız. Çetelerin elinde kaldık maalesef. Ben de bırakıyorum yöneticiliği. Kim yaparsa yapsın. Astım oraya da duyuruyu.
Sıtkıcığım. Ne olmuş canımın içi?
Katil elini kırmış Cenap abi.
Elini mi kırmış?
Ha.
İyi günler.
Maalesef efendim. Şimdi onu söylüyordum ben de Sıtkı Bey'e. Çete bunlar, çete.
Olmaz canım. Güzel güzel konuşup anlaşmak varken tekme yumruk.
Tabanca da var bunlarda efendim. Susturuculu. Böyle böyle her mermisi.
İğrenç. Susurlukta mıyız ibrikçi, bu ne böyle?
Aynen efendim, aynen. Sardılar her tarafı. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Ha Sabriciğim. Ne olacak bu büyük hanımın portresi? Yarım kaldı.
Yapacak bir şey yok efendim. Sıkıldı. Özür dileriz, gelmek istemiyor.
Vah canım vah. Onun kusuruna bakılmaz. Yaşlı yaşlı.
Sana fikrini soran olmadı, konuşma.
Yazık Sabriciğim, siz bilirsiniz ama... şu tablo bittiği zaman en az yarım milyar.
Ha?
Bu ne be?
Ya.
Kes sesini. Yarım milyar mı dediniz efendim?
En az canımın içi. Yazık. Yarım bırakmayın şunu.
Yazık vallahi. Ben şimdi konuşurum.
Konuş Sabriciğim, bekliyorum. Ha bak. 1 milyar da edebilir.
Aman Allah'ım. Hemen efendim, hemen şimdi konuşacağım. Yazık vallahi yazık. Yarım bırakılır mı böyle bir eser?
<laughs> Parayı duyunca nasıl gidiyor bak domuz. <laughs> İyi günler.
İyi günler Cafer'cim, hadi. Nasıl konuşmam ibrikçi?
Köpek gibi oldu adam Cenap abi parayı duyunca.
Para Sıtkı'cığım, para. Şu kitabı bastırabilsem. Şimdi iki mısra daha buldum. Dinle. Sana geldim İstanbul. Kavganın gözyaşının içinden. Duy beni. Nasıl?
Muhteşemsin Cenap abi. Şu kitabı bir bitir, Nobel senin.
Bitecek canımın içi, bitecek. Nobel Edebiyat Ödülü benim için o kadar önemli değil. Sen şu Sabricimin kayınvalidesinin portresini bitir önce.
Bitireyim de Cenap abi. Kadın yerinde durmuyor ki. Sıkıntılı.
Önemli değil Sıtkıcığım. At iki fırça. Belki biraz para alırız.
Ne iyi olur Cenap abi.
O zaman sık dişini ibrikçi. Bak sana ne diyeceğim. Kolay değil para kazanmak. Ne demiş Orhan Veli? Bedava yaşıyoruz şu dünyada, bedava. Hava bedava, su bedava. Bu esmer de Halil Gıda Pazarı'ndan mı alışveriş yapıyor acaba ibrikçi?
Ay çok güzel oluyor.
Kendisi güzel efendim. Melek maşallah. Baksanıza melek.
Muhteşemsin Sıtkı. Şu yüzdeki ışığa, ifadeye bakın hanımefendi.
Ay görüyorum. Ne güzel şey böyle sizin gibi sanatçılarla bir arada olmak. Değil mi Sabri Bey?
Tabii efendim tabii. Şeref duyuyoruz kendileriyle. Resimleriniz size iyi para kazandırıyor olmalı Sıtkı Bey.
Pek iyi sayılmaz Sabri Bey.
İyi, iyi Sabriciğim, iyi. Önemli bir ressam var karşınızda.
Belli efendim belli. İşine çok hakim maşallah. 1 milyar eder dediniz değil mi?
Bence fazla bile eder canımın içi.
Bitti mi evladım?
Sıkıldın mı teyze?
Sıkıldım.
Eyvah eyvah.
Az kaldı anneciğim.
Bitiyor efendim bitiyor. Buradan doğru Kanlıca'ya.
İstersen küçük suya anneciğim.
Tabii.
Olur gitmişken mefaret alanlara da uğrayalım evladım.
Tabii efendim tabii uğrarız oraya kadar gitmişken.
Mefaret halalar nerede oturuyor canımın içi?
Ölmüş gitmiş efendim, ne mefareti ne halası. Anzamber malum.
Alzheimer.
Alzheimer efendim.
Neyse efendim bizim dilimiz o kadar dönüyor.
Güzel çizeyim evladım.
Kraliçeler gibi çiziyor sizi maşallah efendim. Kraliçeler gibi maşallah.
Cenap abi kapı.
Sen devam et Sıtkıcığım, ben açarım.
Ay siz zahmet etmeseydiniz ben açayım.
Rica ederim.
Ne münasebet efendim. Oturun oturduğunuz yerde.
Ayla kim geldi kızım, baban olmasın?
Oo, siz misiniz?
Merhaba.
Aa!
Nerelerdesiniz ya? Görüşemiyoruz. Buyurun, buyurun.
Aydın Beyler.
İyi kalkıp boynuna sarılın bari. Tamam bu resim bitmez.
Annemlere uğradık biz de yoklardı evde.
Ha, iyi ki yoklarmış. Yoksa görüşemeyecektik.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Misafirleriniz de var.
Yabancı değiller Aydıncığım. Ev sahiplerimiz, tanışıyorsunuz.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin Sıtkı abi.
Aa, Rüknettin sen misin? Hoş geldin.
Aa, otur anneciğim. Ne Rükneddin'i. Aydın Beyler otur.
Alzheimer efendim.
Cafer, kim bunlar? Sabri Bey'in kiracıları mı? Bilmem. Onlar.
Buyur Cenap abi. Buyur.
Sağ ol. Bu apartman mı?
Evet bu apartman.
Sevim. Büyük hanımın evine bakmaya geldiler. Koş.
Eski bir binaymış.
İçi çok güzel hocam. Yeni boyattılar.
Manzarası da yok.
Manzaralı evler İstanbul'da 1500 dolardan başlıyor Cenap abi.
Para önemli değil Sıtkı. Şöyle yaşayabileceğimiz bir çevre olmalı. Kafeler, güzel kadınlar.
Anam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cafer'cim. Sabri Beyler yok mu?
Muayenehanedeler. Kaynanasını Türkan Hanım'a gösteriyor.
Beyler eve bakmaya geldiler.
Baksınlar efendim. Buyurun.
O adamın evi tutulmaz. Hasta eder sizi. Ben söyleyeyim de.
Ne diyor bu?
Aman efendim. Bakmayın onun sözlerine. Sarhoş sarhoş. Buyurun.
Aman hocam takılmayalım.
Hadi gidip görelim.
Görelim canım abi.
Bunama bunama. Affetmişsin sen onu. Alzenheimer. Daha şimdi doktora gösterdik.
Kopartırım senin dilini. Terbiyesiz.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Sizin eve kiracı getirdik Sabri Bey. <laughs>
Ay siz misiniz onlar?
Evet hanımefendi. Biz, ben ve arkadaşım. Evinizi bir görelim de.
Ay hemen görün tabii. Ay inanamıyorum.
Ne var efendim bunda bu kadar şaşıracak, Allah Allah.
Ay çok yakışıklı adam anne.
Çıldırdınız mı Ayla Hanım, neler söylüyorsunuz?
Ben de beğendim maşallah. Rahmetli babanın bir arkadaşı vardı. Cemal Paşa'ya benzerdi.
Bunama bunama. Şşt, sus bakayım sen. Ha?
Efendim bekletmeyelim sizi. Kayınvalidemi oturtayım, hemen geliyorum. Cafer. Al şu anahtarı, gezdir evi beyleri.
Baş üstüne.
İlginize çok teşekkür ederiz beyefendi.
Aman efendim ne demek, vazifemiz.
Ben göstereyim Sabri Bey.
Saçmalamayın lütfen ha.
Hadi siz bakın, biz annemlerde bekliyoruz sizi.
Tamam canımın içi, geliyoruz.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Ay canımın içi mi dedi?
Evet efendim öyle dedim. Girer misiniz içeri lütfen?
Aferin, ben de beğendim. Bunlara verin evi.
Hadi efendim hadi hadi hadi.
Ne diyorsun Sıtkı?
Sen ne dersen o olur Cenap abi.
Ben pek tutmadım. Bunalırız biz burada. Kendimi bir taşra otelindeymiş gibi hissettim. Hani tayinim çıkmış da birden. Sürgün, anlıyor musun? Sürgün.
Ne güzel betimliyorsun be Cenap abi. Anlamaz mıyım hiç? Hakikaten maşallah. Hani 40 yıl düşünsem böyle bir şey aklıma gelmezdi. <laughs> Vazgeçelim istersen abi.
Bilmem. Mukaveleyi sen imzalayacaksın. Sen düşün.
İmzalarım Cenap abi. Senin için öl de ölürüm ben. Vay be. Bu zamanda ha.
Ya işte biz böyle arkadaşız Cafer.
Allah bozmasın.
Biliyorsun 90 milyon istiyorlar. Bu da aşağı yukarı 1000 marka yakın tutar.
Vermeyin efendim 70'ten fazla. Pazarlık edin biraz insafsızla.
Aferin, aferin.
Dost adamsın. Duyuyor musun emekçi?
Duyuyorum Cenap abi.
O ne menfaat düşkünüdür o. O 3 kuruş için babasını satar vallahi. Utanmasa bizim oturduğumuz daireden bile kira isteyecek.
Şşt, sonra konuşuruz. Cafer bak.
Sonra mı bakacağız?
Cafer.
Ha? Anam buyurun.
Seni namussuz. Kimmiş o kitapsız alçak?
Kimmiş efendim?
Gebertirim seni.
Sabri Bey rica ediyorum. Sabri Bey çok rica ediyorum. Lütfen ya, bir dakika lütfen.
Efendim lütfen bir dakika müsaade buyurun.
Sabri Bey aa.
Seni alçak!
Hey gidi Nazım, hey gidi doktor. Neydi o Berlin'de, Paris'te yaşadığımız günler? Şunlardaki hayat dolu, sevecen bakışı... Görüyorsun değil mi İbrikçi?
Nasıl görmem Cenap abi?
Ben tanıyamadım maalesef hocam.
Yazık. Onları tanımamak büyük kayıp. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarımı ellerinizle? Nasıl ibrikçi?
Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu. Bu derde düşmeden önce.
Hay yaşa. Bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün.
Süt koymadım Cenap abi.
Vay, iyi etmişsin canımın içi.
Cenap abim sütten nefret eder. <laughs>
Oo, Konyaklarda Napolyon.
Afiyet olsun hocam.
Hepimize, sağlığınıza çocuklar. Nazım'a, doktora içelim.
İçelim Cenap abi. Yine duygulandık.
Bilge, ağlıyor musun?
Ağlanır buna delikanlı, ağlanır. Bırak ağlasın.
Ben buna dayanamam Cenap abi.
Dayanacaksın Sıtkı. Her şeye rağmen yaşamak güzel şey.
Güzel abi, güzel.
Bilgeciğim neydi babanın adı?
Şükrü.
Ha Şükrü. Onun da sağlığını içelim. Bize kefil oluyor değil mi?
Olacak.
Sağ olsun, sağ olsun. Hala ne güzel insanlar var şu dünyada. Görüyorsun değil mi İbrikçi?
Güzellikleri içelim Cenap abi.
Yo, Şükrü Bey'e içelim.
Canım kayınbabama afiyet olsun.
Hepimize, hepimize. İçelim ve evimize gidelim Sıtkı.
Yalnız ev sahibiyle karısı biraz çatlaktır hocam, dikkat edin.
Bizim hayatta anlaşamayacağımız insan yoktur Aydıncığım.
Siz onları bize bırakın.
Napolyon da bir harika. Çocukları gördüm, duygulandım. Bilgeciğim, bir yudum daha verir misin?
Tabii vereyim.
Bana da bir yudum sevgilim.
Biraz da insanları olduğu gibi kabul etmek lazım Aydıncığım. Çatlak patlak, değil mi Sıtkı?
Öyle Cenap abi. En iyisi şişeyi getir buraya Bilge.
Bana bak ibrikçi. İmzayı sen atacaksın ona göre. Hı? <laughs>